Rus uçağının Suriye sınırında düşürülmesinin ardından Türkiye-Rusya arasındaki gerilim tırmanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le otuz Kasım'da Paris'teki iklim zirvesinde görüşme talebine olumsuz yanıt geldi. Putin'in danışmanı Yuri Uşakov, uçağın düşürülmesi olayı ile ilgili olarak Türkiye'nin özür dilemeye isteksiz olduğunu görüyoruz. Bu nedenle Putin Erdoğan'la görüşmeyecek dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise bir Ocak'tan itibaren Türk vatandaşlarının Rusya'ya vizesiz seyahat uygulamasının askıya alınacağını açıkladı.
Türkiye liderliğinin sınırı aştığına ve hem ulusal çıkarları hem de bölgedeki durum açısından ülkeyi zor bir duruma soktuğuna inanıyoruz.
Moskova'da Suriye Dışişleri Bakanı Velid El Muallim'le ortak basın toplantısı düzenleyen Lavrov, düşen uçaktaki pilotlardan birini öldüren Suriye'deki grupların da terörist örgütler listesine eklenmesini istedi. Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma Başkanı Sergey Narişkin ise Rus uçağının düşürülmesine ülkesinin askeri cevap verme hakkı olduğunu söyledi. Narişkin ayrıca Moskova'nın Rus savaş uçaklarının güvenliğinin artırılması için ilave askeri kaynak ayırdığını da belirtti.